Kırlarda yürüyüş. Her türlü kır çiçekleri var. Her türlü kır çiçeği var. Kuş sesleri, aromatik bitkiler, her türlü rengarenk gökkuşağı gibi çiçekler var. Kuşlar şarkı söylüyor. O kadar mutlular yani. Ayrıca mantar da var. Mantar da var. Altı beyaz, üstü kırmızı içi. Böyle sıra sıra dizilmişler mantarlar. Ne mantarıdır, zehirli midir bilmiyorum yani. Üstü kırmızı, altı beyaz. Böyle beyaz çok mantar var. Görüyor musunuz mantarı hep? Böyle sıra sıra bak buralarda. Çiçeklerin yanında mantar. Hep mantar. Çiçeklerin yanında böyle koca koca mantarlar var. Böyle çok büyük mantarlar var. Vallahi buralarda sakat. Bir düşsen gidersin ha. Kırlarda yürüyoruz diye de düşmeyelim aşağı. Mis gibi kekik kokuyor, kekik.
Kır çiçekleri. Kuşlar şarkı söylüyor. Rengarenk. Her türlü çiçek var. Her türlü çiçek var. Çalıların içleri hep çiçek böyle. Böyle coşmuş çiçekler, coşmuş. Rengarenk. Rengarenk, böyle güzel. Çok harika.